Yok diyor, söz diyor, senin işlerine karışmayacağım diyor.
Oturacağız. Ben size getiririm dondurma.
Bunu da Kur'an-ı Kerim anlatıyor.
Evet.
Bir gemiye biniyorlar. Başlıyor şey, Hızır, Hızır Aleyhisselam gemiyi delmeye.
Ya oyuncak var, oyuncakla oyna anne. Oyuncakları varmış onların. Demedin mi?
Ne yapıyorsun ya diyor Musa Aleyhisselam. Ne yapıyorsun diyor. Del, gemiyi deliyorsun da bu kadar insan var. Deli su alır diyor bu insanlar. Ne olur diyor. Hani ne konuşmuştuk diyor. Hani işime karışmayacaktım diyor.
Evet.
Aman aman diyor, özür dilerim diyor. Bir daha, bir daha karışmayacağım diyor. Bir müddet daha gemiden iniyorlar. Giderken bir çocuk denk geliyor. Çocuğu vurup öldürüyor. Hızır Aleyhisselam. Çocuğu öldürüyor. Ne yaptın ya diyor. Allah'ın haram kıldığı bir nefsi öldürdün diyor. Ne yaptın sen diyor.
Hmm.
<laughs> Hani ne konuşmuştuk diyor.
Yine benim işime karıştın diyor.
<laughs> Ne konuşmuştuk diyor. Aman tamam diyor. Bir daha karışırsam arkadaşlığı kesebilirsin diyor. Netice bir müddet gidiyorlar gidiyorlar. Bir yıkılmış bir duvar var. Duvar yıkılmış. Varıyor duvarı yüksel diyor. Bayağı yüksel diyor. Ya sen ne yapıyorsun diyor. Yaptığın işlere akıl fikir ermez diyor. Bu duvarı diyor yükselttin diyor. Burada bir ücret mücret aldın mı diyor.
Yok.
Almadım. E, niye yaptın diyor. Hani ne konuşmuştuk diyor. <laughs> Gene arkadaşlık bitti diyor.
E, ne için yaptın?
<laughs> Hızır Aleyhisselam.
<laughs> Yine konuştun öyle ya.
Arkadaşlık bitti diyor. Şimdi diyor sana ne, ne yaptığımı, niçin yaptığımı söyleyeceğim diyor.
Evet.
O gemiyi niye deldim biliyor musun diyor. Bu gemiyi işleten insanlar salih insanlardı. Çoluğunun çocuğunun rızkını temin ediyordu. İleride bir hükümdar vardı. Deliler, del, gemilerde vergi alıyordu. Çok para alıyordu.
Hmm.
Oraya gitmesin diye deldim. Geri dönsün diye deldim diyor. Onun için yaptım onu diyor. Haberin olsun diyor. Çocuğu niye öldürdüm biliyor musun diyor. O çocuk diyor anasına babasına çok asi olacaktı.
Hmm.
Babasına anasına çok eza ve cefa verecekti. Babası anası da çok salih insanlardı diyor. İnsanlar olduğu için diyor ona, onlara zarar vermesin diye öldürdüm diyor.
Evet.
Ha, duvara gelince diyor, duvarı da diyor, duvarın altında bir hazine vardı. O hazine de iki yetim çocuğa aitti diyor. Çocuklar daha ufaktı, babaları da salih bir kişiydi. İyi bir kişiydi.
Hmm.
Babaları öldü, o çocuklar yetim çocukların hazine onlarındı diyor. Hazine meydana çıkmasın diye o duvarı biraz yükselttim. Çocuklar büyüyünceye kadar duvar ayakta dursun istedim.
Ayakta dursun, orada korunsun.
<laughs> Hazine çıkmasın dedim diyor.
Tabii korunsun.
İşte yaptığım bunlar dedim. Senin de çok sual ettiğin şeyleri bunlar için yaptım deyince Musa Aleyhisselam mutmain oluyor. Tabii Hızır Aleyhisselam bu. Allah'ın emri olmadan bir iş yapar mı?
Ee,
O Allah'ın emri üzerine hareket ediyor. Ne demiş? Her gördüğünü Hızır zannet, zannet diyor. Hızır da olabilir diyor yani. <laughs>
evet.